Burun etlerimiz bir enflamasyon sergiliyor, bir yangı sergiliyor. Alerjene maruz kaldığı zaman histamin normalden fazla salgı yapmasına neden oluyor. Çok fazla salgı yapıyor. Bunu birçoğu genizimizden akıntı olarak geliyor. Aslında bizim burnumuzun içerisinde fizyolojik bir akıntı var. Ama alerjik rinit olan hastalarda bu akıntı normalden daha koyu. Daha koyu olduğu için özellikle sürekli yutkunma, yutkunurken genizinde bir şey varmış gibi bir hissiyat ya da normalden fazla bir salgı olduğu için de çok fazla yutkunma genizini temizleme ihtiyacı hissediyor. Bu genizinizdeki çok fazla akıntının belli bir miktarı mide bağırsak sistemine de gidiyor. Mide bağırsak epitelinin üzerini de kaplayabiliyor. Çocuklarda özellikle. Burada bir kısır döngü var aslında. Bir de özellikle alerjik rinitli hastalarda sonuçta bir bağışıklık sisteminin yanıtı. Bir insanın bağışıklık sisteminin sağlıklı olması için mide bağırsak florasının da çok sağlıklı olması lazım. Yani sizin mide bağırsak sisteminiz ne kadar sağlıklıysa sizin immün sisteminiz o kadar sağlıklı olur ve alerjene vermiş olduğu yanıt azalır. O yüzden de özellikle alerjik rinitli hastalarda hastaların prebiyotikten, probiyotikten zengin beslenmesi lazım. Yani o mide bağırsak mikrobiyotasının çok sağlıklı olması lazım.
Evet.
Çocuklarda bu daha da önemli. Çok daha önemli. Yani direkt ilişki var immün sistemle alakalı. O yüzden yediğiniz, içtiğiniz, floranız bu kadar önemli ki inanın eğer mide bağırsak floranız istediğimiz sağlıkta olursa, istediğimiz floraya sahip olursa sizin kullanacağınız ilaçların miktarı da azalıyor. Şimdi orada bir histamin deşarjı olduğu için biz size antihistaminik veriyoruz. Kortizonlu burun spreyleri veriyoruz. Oradaki enflamasyon azalsın, yangı azalsın diye.
Hı hı.
O yüzden alerjik rinitte ilaç tedavisi protokolü bir esas. Ama sizdeki yangı, salgılanma fazlaysa antihistaminik, yani onu azaltabilirsek, değil mi?
Hı hı.
O zaman bu kadar ilaç kullanmaya gerek kalmaz.
Evet.
İlave olarak biz kulak burun boğazcılar olarak ne yapıyoruz? Mekanik bir problem yoksa, yani burun kıkırdağında bir eğrilik yoksa, ciddi bir orta sinüs problemi yaşamıyorsanız o zaman da radyofrekans yapıyoruz konkalara. Sizin gibi hastalarımızın en büyük sıkıntıları da şu aslında. Hep şu cümleyi kurarlar. Bende de sinüzit var zaten. Aslında sinüzit olduğunuz için böyle olmuyorsunuz.
Sinüzit yok bende.
Böyle olduğunuz için daha sık sinüzit atakları geçiriyorsunuz.
Evet.
Sizin için söylemiyorum ama diğer hastalar için söylüyorum.
Kışın daha çoğalıyor. Yani iç akıntı daha çoğaldığı için öksürük atakları çok fazla oluyor.
Şimdi bu sizin immün sisteminizin yanıtı, sizin doğuştan gelen ve edinsel bağışıklık sisteminizle direkt alakalı olduğu gibi çevresel faktörlere de bağlı. Yaşadığınız yer, hava şartları, iklim değişiklikleri, havadaki nem, küf, yani o kadar çok değişken var ki aslında hakikaten e, bunu tespit etmek çok kolay değil. O yüzden hastalara alerji testi yapıp bunları bulmak, bunları tespit edip ona göre tedavi uygulamak hakikaten çok zor. O yüzden Yani alerji uzmanları gerçekten bu konuda çok zorlanıyorlar. Bazı alerji tedavileri var, aşılar var. Bunların hepsinin amacı aslında oradaki o aşırı duyarlılığı azaltmak. Şimdi antihistaminik hastalığı tedavi etmiyor sonuçta. Siz antihistamini içtiğiniz zaman histamin deşarjı olmuyor ve sizin salgılarınız azalıyor. Ama ilacı yarın içmeyin yine artıyor. O yüzden de özellikle sizin kendi vücudunuzu tanıyıp yılın hangi döneminde ya da yaşadığınız ortama göre sıkıntılarınızın artış düzeyine göre ilaçlarınızı kullanmanız lazım.